Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, hepiniz E E Plays kanalına hoş geldiniz. F C yirmi altı ile oyuncu kariyer bölümünün üçüncü bölümünden hepinize tekrardan merhabalar. Artık kariyerimize Deportivo La Coruña takımında devam ediyoruz ve on yedi yaşındayız. Altyapısında yetişmek üzere bizi keşfeden squad ekiplerinin yardımlarıyla Deportivo'yu bir üst lige çıkarmaya imza atmak istiyoruz. Şöyle sizlere hemen gol krallığını paylaşayım. dört maçta yedi gol atmışız. Asistlerde Yerami dört asisti var. Edi dokuz nokta otuz üç gol ortalama reytingiyle birinci sırada yer alıyor. Bir de puan durumuna bakalım hemen. dört maçta dört galibiyet aldık ve on iki puanımız var. on gol attık, hiç gol yemedik. Gayet iyi gidiyoruz. Bir üst lige çıkmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Siz de bu macerayı, bu serüveni benimle birlikte yaşamak istiyorsanız, bu heyecanı birlikte yaşamak istiyorsak lütfen kanala abone olmayı, video yorum yapmayı, beğenmeyi kesinlikle unutmayın diyorum. Hepinize kocaman sevgiler sunup iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. F C yirmi altı gerçekten bu sene harika bir başlangıç yaptık. Güzel bir başlangıç yaptık ve oyunun mekanikleri, vuruş hissiyatı, her şey çok iyi olmuş. Özellikle kaleciler çok başarılı. Uzaktan kolay kolay goller yemiyorlar ve, e, bu tür, bu tür, e, hassas içerikleri, e, ne olursa olsun başarılı bir şekilde getirmişler. Hemen maça başlıyoruz. İlk on birdeki yerimizi aldık. Artık ilk on birdeyiz ve ilk maçımızdayız. Bakalım bu maç bizlere neler getirecek.
Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak.
Deportivo La Coruña taraftarları ekranlarınıza geldi.
Bu heyecan E A T V'de.
Formayı da çok seviyorum. İspanya'nın çok köklü kulüplerinden bir tanesi Deportivo La Coruña. Zamanında Avrupa'da kök söktürüyorlardı. İnanılmaz başarılılardı.
Merhaba değerli futbol severler.
Ama sonrasında maalesef ikinci lige kadar düştüler.
Bugün futbol adına son derece ideal bir hava var. Bu güzel günde oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Hayal kırıklığı oldu. Bazı takımlar var böyle İtalya'da da Parma gibi. Özellikle
Ben Özkan Öztürk, usta yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
bu tür takımlar zamanında çok iyi olup Avrupa'da şimdi artık sesleri bile duyulmayan takımlar bunlar.
Bugün hep birlikte keyifli bir La Liga Hypermotion mücadele.
Gerçekten çok üzülüyorum bu tarz takımlara.
Şimdi kaleyi düşünüyor.
Derken ilk tehlikeli hata hemen onlar yaptılar. Takımla atağa çıkmayı böyle çok hızlı bir şekilde istiyorum aslına bakarsanız ama, e, oyun buna müsaade etmiyor.
Hernandez.
Yani bir şekilde kaçmaya, böyle ara pasları vermeye çalışıyorum.
Bu paslarla uygun bir atak pozisyonu bulmaya çalışıyorlar.
Gel işte, gel. Çok güzel. Atarım bunu. İşte bu.
Ve gol!
İşte bu.
Maçın henüz başındayken öne geçiyorlar.
Bak böyle pasları zamanında atarlarsa çok güzel pozisyona girip hemen golü atabiliyorum. Ama diğer türlü forvet kısmında çok yalnız kalıyorum. Yalnız kaldığım için topu kanatlara falan açamıyorum. Yani peşimden, arkamdan kimse kolay kolay gelmiyor.
Ve golü yeniden izliyoruz. Verkaç denemeleri gayet etkili oluyor.
Bütün yük de bana biniyor. O yüzden, e, daha çok kuvvetli bir oyuncu olmadığım için de hemen mesela adamı çalımlayıp gol atma özelliği ya da uzaktan şut çekme özelliği çok iyi bir şekilde çok kuvvetli olmadığı için gol pozisyona da kolay kolay girilmiyor.
Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Ama diğer türlü pas yaparak gidip hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Anca pas verirlerse işte bu tarz pozisyonlar bulup
Şutunu çekti. Bu topu kurtarıyor ama tehlike sürecek.
anca o şekilde olur. Yoksa diğer türlü bunu yapmak biraz kolay olmuyor arkadaşlar.
Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor.
İlk yarıda da çok fazla pozisyon bulamadık maalesef.
Başardı.
İkinci yarıdayız gördüğünüz gibi. Bak ben hemen takımı atağa çıkartmaya çalışıyorum. Zamanında atsa mesela bak hemen oynatıyorum gördüğünüz gibi.
Hernandez. Hücum bölgesinde fırsat bulmaya çalışıyorlar.
Ama onlar maalesef yapay zeka işte böyle bir şey.
Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı.
Hemen şey yapamıyorlar, atağa çıkamıyorlar. Özellikle kendi takımımda olduğum zaman yapay zekada böyle bu tarz sorunlar olabiliyor. Bak gördünüz mü mesela?
Diyecekler mi göreceğiz.
Olmuyor. Ama karşı rakibin yapay zekası tabii ki her zaman için daha kuvvetli oluyor.
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Yani oyuna bak bana oynasa, bana oynasa pas istiyorum mesela. Çok geç atıyor. Yani zamanında atsa mesela bu tarz pozisyonlara daha kolay girip en azından gol yapmak bizim için kolay olacak.
Ve son düdük geldi. Konuk takım maçı kazanıyor.
Derken maç da bitti zaten. Çok fazla böyle geniş kapsamlı bir şey olmadı.
Açıkçası çok dengeli bir mücadele oldu ve bu kadar zorlu bir rakibi bir gol farkla yenerek
Pozisyon bulamadık, atak bulamadık. En azından olabildiğince yeteri kadar yaptığımızı düşünüyorum.
Güzel maçtı.
Teknik direktör yardımcısı geldi bu arada.
Kardeşim benim. Çok iyiydin ha.
Vay.
Bu iş böyle yapılır işte.
Ulan biz olmasak zaten takımı kim sırtlayacak onu merak ediyorum.
Hadi şimdi konuşma sırası sende.
Konuşma sırası sende. Oo, basın mensuplarıyla konuşuyoruz. Bak güzel olmuş bu. Gerçekten başarılı bir sahne. En azından. Maç hakkındaki düşüncelerimizi yorumlara hemen yazabilirsiniz arkadaşlar. Maç hakkında ne düşünüyorsunuz mesela? Neler hissediyorsunuz? Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Oyunla ilgili de mesela arkadaşlar düşünce ve fikirleriniz ne? F C yirmi altı sizde nasıl bir izlenim bıraktı? Bugün üçüncü gün oyunda. Daha yeni çıktı. İlla ki bir güncelleme gelecektir. Ee, vuruş hissiyatları falan bayağı değişmiş. Kaleciler çok kuvvetlenmiş dediğim gibi. Ama siz de mesela, e, izlerken ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? E, onları belirtirseniz özellikle Türkçe spikerler hakkında mesela çok, e, şeyler var, söylentiler var. Çalkantılı bir dönem, e, olduğu söyleniliyor. E, çok başarılı olmadıkları söyleniyor. E, gollerden sonra mesela çok geç tepki veriyorlar. Hemen bir anda tepki veremiyorlar. Pozisyonlarda işte el oluyor. El olduğunda işte, e, faul diyorlar. Mesela buraları bence biraz eksik yapmışlar. E, belki güncellemelerle onlar düzelir umarım. E, sizler de tabii ki bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.
Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız.
Paylaştıkça, e, birbirimize fikir alışverişi yaptıkça bunu daha da iyi hale getireceklerdir.
İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın.
Daha da düzelteceklerdir diye düşünüyorum. O yüzden buradaki fikir alışverişleri bence çok önemli.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Sizler de bunu paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Elimden geldiği kadar da maç içerisinde ufak tefek yorumlar, bir şeyler söylemeye çaba gösteriyorum, anlatıyorum.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Spiker Türkçe olduğu için de çok fazla böyle yorum yapmak istemiyorum.
Bugün hep birlikte keyifli bir La Liga Hypermotion mücadelesi izleyeceğiz.
Bir iyi atak. Ama gördüğünüz gibi kaleci işte böyle pozisyonlarda e, kolay
Deportivo Huesca ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
kolay gole izin vermiyorlar.
Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
Güzel bir atak daha olabilir mi? Gel işte.
Herkese iyi seyirler.
İşte bu. Gol olur mu? Haydi.
Şut fırsatı var.
Hop.
Ve muhteşem bir gol geliyor.
Yalnız kaleci ikinci pozisyonda da kurtarıyordu. Dediğim gibi bakın kalecilerin kurtarma özellikleri çok iyi olmuş.
Voleyi öyle güzel vurdu ki tekrar tekrar izlenecek bir gol.
Kolay kolay topu sektirmiyorlar. Ya içeri giriyor top sekince ya da gol olmuyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyon
Yani bayağı iyi yapmışlar kalecileri bu sene.
Şimdi pas arası yapıyor.
Maça da biraz hızlı başladık. İyi oldu böyle. Ya gel işte bak bana oyna. Boşum. Bak boş olduğumda bana oynamıyor. Ve beni şey yapıyor.
Hernandez.
Yıpratıyor gerçekten. Gel işte.
İleride sabırlı bir şekilde anahtar pası bulmaya çalışıyorlar.
Bak. Ya oğlum ayağımdaki topu niye alıyorsun kardeşim?
Kaleci inanılmaz kurtar.
Ayıp değil mi ya? Takım arkadaşınım ben senin.
Şimdi topu kendi yarı sahalarında tutarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar.
Bireysel oynamıyoruz. Lütfen bencilliğe gerek yok. Ben sana pas veriyorum koçum, aslanım. Ama bak atamazsın işte öyle ara pasını.
Rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi.
Ondan sonra oyuncu bizim reytingimiz düşüyor. Allah Allah.
Kritik bir pas gönderiyor.
Gel gel. Gel işte. Çeker mi? Gol olur mu?
Ve topu kaleye vuruyor.
Hadi be. Ulan kaleciye bak.
ettiklerini düşünüyorum. Maçtaki tek golü attılar ve devre arasına önde girecek gibi gözüküyorlar.
Açtık oyunu. At işte. Offside yok. Offside yok hocam.
Şut pozisyonunda. Ve top ağlarda.
Of. Çok iyi be.
Nefis bir gol.
Harika gole vurdum ha.
Kusursuz bir vole vuruyor.
Vallahi çok iyiydi. Süperdi. Bak bu gol gerçekten güzel goldü. Şöyle yavaş yavaş bir daha izleyelim. Gol sevincimizi de yaptık hemen. Harika bir şekilde.
Şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Savunmanın üzerinden topu tehlikeli bir noktaya havalandırıyor.
Güzel pas attı. Bak bu tarz pasları atarlar, atarlarsa eğer ben böyle golleri yazarım hocam.
Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Affetmem hiç. Hiçbir zaman affetmem. Affedici olmam. Gol vuruşlarım çok iyi zaten. O yüzden bunları yazarım.
Geliştiremeden topu kaybediyorlar.
İyi savunma izledik. Tehlikenin büyümesine müsaade etmediler.
Şu defanstan topları çıkarken birazcık daha hızlı atsalar, havadan top istedim mesela.
Pas güzel. Farkı bire indirmek için bir fırsat buldu. Ama
Atmadı. Oha free kick. Şöyle free kick'ten de yakın zamanda bir gol atarım herhalde. Böyle gol olur mu ya? Hadi oğlum.
iyi vurdu.
Hadi be.
İyi bir serbest vuruş ama az farklı üstten dışarıda.
Ulan çok az farkla be. Milimetrik ya. Çok az be.
Biraz aşağıdan gitseydi belki de golü bulacaktı.
Birazcık daha hızlı atsaymışım. Of. Ulan gay- gayet iyiymiş.
Ve karşı takım bu pası kesiyor.
Olsun. Neyse. Bak dediğim şey buydu işte mesela. Çok yalnız kalıyorum. Çoğalamıyorum. Gidemiyorum. İşte dört beş defans oyuncuları var. Gel işte tek top. Ha, al işte.
Pas odak, ani bir atak fırsatı doğuyor.
Yaz bunu. Atarsın. Ama nasıl vuruş be?
Nefis kurtardı. Karşı harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı.
Çok zayıf vurdu. iki sıfır iki sıfır olsun. İlk maçı kazandık. İkinci maçta kazandık. dört beş altıncı maçımız olacak. altı maçta altı galibiyet. Çok iyi başladık.
Ve karşılaşma sona eriyor.
Bence. Vallahi bravo. Helal olsun be.
Kazanan taraf ev sahibi takım oluyor.
Deportivo taraftarları ayakta.
Takım oyunu nasıl oynanır?
Güzel. Cardiff City Malaga'yı yenmiş. Bak Malaga da zamanında çok iyi takımdı gerçekten. Ama sonrasında bayağı düşüş yaşadı. Onlar da ikinci lige geldi. Aybar deplasmanındayız. Güzel. Şuradan bir bitiricilikleri şeyleri bir çoğaltalım. Arttıralım. Soğukkanlılık, dribbling, top kesme. Bunların hepsini birer birer arttırmamız gerekiyor. Mesela siz olsaydınız en hemen direkt neye verirdiniz? Neye yüklenirdiniz? Ee, yorumlar kısmına belirtir misiniz arkadaşlar? Ben reaksiyona biraz vermek istedim. Bir de dengeye vereyim. Denge de önemli çünkü ayakta reaksiyonun da şöyle bir özelliği var. Topla birlikte hızlı bir şekilde dönüş sağlayabiliyorsunuz. Bir anda topa vururmuş gibi yapıyoruz. Hani fake atıyoruz ya. Oralardaki filan e, vücut hareketlerini birazcık daha hızlı hale getiriyor. O yüzden reaksiyona biraz verdim. Sizler de mesela benim yerimde olsaydınız en çok neye birden yüklenirdiniz ya da parça parça verseniz e, hangi tarz oyunlara yönelirdiniz? Onu benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle antrenman programımıza tamam. Zaten ilk on birdeyiz. Ama gene de antrenmanımızı yapalım. İlk on birdeki yerimizi korumaya devam edelim. Ayrıntı yok fakat yetenek görmesi gerekeni görmüş. Yetenek avcıları da hemen bizi takibe gelmişler zaten. Dur bakalım dört beş maç oldu. Bir ligin ilk yarısı bitsin. Bir puanlarımızı görelim. Ligin sonuna doğru gidelim. Deportivo'yu bakalım. İyi bir konuma getirebilecek miyiz, getiremeyecek miyiz?
Heyecan fırtınası başlamak üzere.
Bunlar çok önemli şeyler.
İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor.
Hemen yetenek avcıları bizi takibe almışlar.
Az sonra E A T V'de.
Helal olsun, ne diyeyim? Diyecek bir şey yok.
Merhaba değerli futbol severler. Bugün Municipal de Ipurua'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Maça başlayan taraf Deportivo. Güzel. Şimdi hızlı. Basın oğlum, basın oğlum, bas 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 bas, önde bas.
Şimdi kanattaki boşluğu kullanabilir.
Vallahi geliyorlar ha, gol atarlar mı? Biz forvetteyiz abi, bizim defans işimiz yok.
İyi pozisyon aldı ve bu topu pasın geçmesine izin vermiyor.
Lan aman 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 diyeyim. Kaleci bravo lan, aferin.
Hücum bölgesinde pozisyon yaratmaya çalışıyorlar.
Baskılı başladılar. Hızlı ataklarla çıkabiliyorlar. Çok defansa gömülüyor takım.
Ve topu kaleye vuruyor.
Hop. Aferin kaleci. Bravo.
Skorda eşitlik sürüyor. Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar.
Kontra. Bak gördünüz mü? Bak iki, dört, beş. beş oyuncu arasında çok yalnız kalıyorum. Çok yalnızım. O yüzden şeyi bulamıyorum. Yani fırsat bulup gol atmak için zorlanıyorum. Gel işte bana tekrar. Hadi be.
Ve rakibin pasını kesiyor.
Kötü oldu bu.
Acaba takımlar bu durumu değiştirebilecekler mi?
Hızlı çıkarsak anca öyle olur. Kontra atak falan.
Oyna işte, oyna oyna. Oyna önüme. Oyna önüme. Hadi at işte. Ya çok geç atıyor abi, çok.
Rakip yarı sahada pozisyon üretmek için yükleniyorlar.
Ulan iyi vurdum da olmadı.
Uzaktan
Çok geç atıyorlar ya. Pası istiyorum ben. Paslarda çok geç kalıyorlar. Ne yapacağımı da şaşırıyorum.
son dakikalarda galibiyeti getirecek bir gol bulmak için fırsat yaratıyor ve hakemden faul kararı geldi.
Buldum yine bir pozisyon. El var hoca. Güzel, tamam.
Tehlikeli bir
Buradan bir free kick kullanırız. Aa! Hoca! Ya beni niye çıkarıyorsun oyundan oğlum? Manyak mısın? Aa, beni çıkardı oyundan. Kafaya bak. Oğlum free kick'ti. Belki gol atacaktık. Maç sıfır sıfır bitti, iyi mi? Hayda. Bak kötü oldu. Eksi on beş verdi bir de ya. Hoca vallahi bak sosyal medyada adına kötü şeyler, düşük maç performansıymış. Yok öyle bir şey. Destek veren herkese teşekkür ederim. Teşekkürlerimi sunarım. Hocaya teşekkür meşekkür etmek yok. Ayıptır hoca. Beni niye çıkarıyorsun ya? Taraftarlara tabii ki güzel mesajlar söyleyeceğim. Pozisyonu bulmuşuz, yaratmışız. Adamlar pas atmıyor. Nasıl gol atacağız? Öyle şey olur mu ya? Ayıp denilen bir şey var. Cadılar Bayramı geliyormuş, bilmem neymiş. Tamam, Cadılar Bayramı'yla falan uğraşacak vaktimiz yok şimdi bizim. Takımı bir yerlere getirmeye çalışıyoruz. Pozisyon bulmaya çalışıyoruz. Almeria ile oynuyoruz. Bunlar güçlüler ya. on beşinciler ama normalde bunlar ikinci lige düşecek takımlar değildi ama neyse bakalım artık yapacak bir şey yok. Ama hocanın beni oyundan çıkarması biraz garip oldu sanki. Ben daha oynuyordum. Kötü de oynamadım. Tıkır tıkır pas veriyorum, ediyorum. E, pozisyon bulduğumda atıyorum da. Beni niye çıkarıyor ki? Ben onu anlamadım. Değişik gerçekten.
müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız.
İyi bir teknik direktöre ihtiyacımız var bence.
Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor.
Takımı hızlı hücuma çıkartabilen,
E A T V'den ayrılmayın.
tiki taka oynatabilen şöyle güzel iyi teknik direktöre ihtiyacımız var. Bana göre. Skor en az bir gol at. Geliştirilmiş görev. Tamam. Bunu tamamlayalım en azından.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Bakalım ne olacak, ne bitecek. Kendi sahamızdayız.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Biz birinciyiz, onlar on beşinci.
Almeria ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Oyna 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 oyna.
Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
At işte. Yapma be oğlum. Of.
Müdahale etkili oluyor.
İyi pozisyon buldum.
Şut!
Hadi. Uuu.
Kaleci bu topun yönünü çeviriyor.
Sağ çaprazdan iyi vurdum ama gol olmadı be.
Robertone. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar.
Basın oğlum. Basın oğlum. Bak. İleride bak tek başımayım. Görüyor musun? Bak dört oyuncu var.
Çok seri ve başarılı paslar.
Ben tek başımayım. Bütün, bütün takım burada.
Müdahalesini yaparak ön al.
Niye yaslanıyorsunuz abi bu kadar?
Şimdi tehlike büyüyebilir.
Lan gol yiyeceğiz.
Muhteşem bir müdahaleyle kurtarıyor.
Uzaklaştır. Uzaklaştır.
Hayda.
Hakem ilk kırk beş dakikayı bitiren baskıyla rakiplerini top kaybına zorluyorlar.
Kötü. Takım biraz düşüşe geçti ha.
Etkili vuruş.
Atar mıyım? Hadi be.
Kalecinin kontrolünde yandan dışarı gidiyor.
İyi.
Falso'ya biraz versek mi acaba?
Robertone.
Falso sanki önemli gibi geldi.
Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor.
Basın oğlum. Ver. Ya babacım pas atsanıza, güzel pas atsanıza, niye atamıyorsunuz? Allah Allah. Oyuna ne oldu ya? Gel.
Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı.
Gel gel. Lan gol yiyeceğiz oğlum.
Takım arkadaşının önüne doğru gönderdi.
Gol yiyeceğiz ya. Ya gol yiyeceğiz ya.
Top ağlara gitti. Maçın ilk golü geldi.
Ya öyle pas atmazsanız, bana oynamazsanız böyle gol yeriz.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Yeniliriz. Yenik duruma düşüyor. on beşinciler, on beşinci. Ulan biz birinciyiz. Ayıp ayıp. Kendi sahamızda, taraftarımızın önünde oynuyoruz. Yazık günah.
Maçtaki ilk gol geldi. bir sıfır.
Ben tek başıma ne kadar mücadele edeceğim abi.
Baba.
Tamam. Pas atarsanız gol atarım. Atmazsanız o iş yaş.
Normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz.
Yani takımı üst sıralara taşımam biraz zor olur.
Topu ileri taşıyorlar ve pozisyona girmeye çalışacaklar.
Bir önceki maçta da belliydi zaten. Takım biraz böyle sallantıda sanki, çalkantılı bir durumdayız.
İyi bir pas düşündü.
Bak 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 abi, bassana, bas bas.
Topu ayağında tutmaya devam ediyor.
Lan oğlum adam. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Bir boş.
Allah Allah. Hasta mısınız? Nesiniz? Yok abi yok. on beşinci olan takıma şuna bak.
Uzak mesafeden kaleye düşündü.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Baba.
Bas. Yok hocam.
Ani hücum şansı.
Aha iki yedik herhalde. Ulan helal olsun kaleci lan.
Bu şut kaleciye takıldı.
Lan vur oğlum vur. Topu atamıyorlar bile lan.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Çekemiyor baksana. Ne garip ya. Adamlar Barcelona gibi oynadılar.
Farkı ikiye çıkarmak için.
Tiki taka tiki taka. Bak beni yine oyundan çıkardı. Allah Allah. Allah Allah. Sen sabır ver ya Rabbi ya Resulallah. Gene yenildik. Ulan bir maç berabere, son iki maç kötü oldu. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok artık. Böylelikle YouTube'un üçüncü bölümünün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Siz de videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Dördüncü bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bay bay, çav çav arkadaşlar.